Peki. Hop, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce like atıp beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle diyorsunuz ki Abdullah neden video atmıyorsun YouTube kanalına. Arkadaşlar çok özür dilerim. Mobizen e, ben e, şey e, çektiğim e, şey ya ya ne konuşacağım yemin ediyorum unuttum ya. Ben Mobizen'la çekiyorum, tamam mı? E, Mobizen'da bir sorun oldu, tamam mı? E, çektiğiniz her videoda mesela uzun göstermiyor. Mesela beş dakika, en en fazla on dakika çekebiliyoruz. Ama işte on dakika bana yetmiyor, on beş dakika ve e, üstü lazım bana. Ona göre Mobizen e, Mobizen uygulamasını değiştirip başka e, uygulama indireceğim. Onu hala bulamadım arkadaşlar. Şimdi YouTube'da araştırıyorum. Onun için bu ay, bu iki ay bilmiyorum video atabilirim yoksa atmayabilirim. E, bir ben ilk şey e, uygulama ilk bulduğumda sizlere haber vereceğim. Tamam arkadaşlar? Herkese bay bay.